Üç katlı integral İngilizce örnek soru iki. Bu videomuzda üç katlı integral konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Express the triple integral ifadeyi vermişler. As an iterated integral in Cartesian coordinates. E is the region inside the sphere x kare artı y kare artı z kare eşittir iki and above the elliptic paraboloid z eşittir x kare artı y kare. Şimdi soru bize ne diyor? Üç katlı integrali kartezyen koordinatlarda ifade etmemizi istiyor. Sadece ifade etmemizi istiyor. Onu çözmemizi istemiyor. Zaten çözebilmemiz mümkün değil. İçeride bir fx, y, z diye bir şey var. Bize verilmemiş. Sadece ifade edeceğiz. Buradaki integral alma bölgesini oluşturan E hacmi için şunları söylemiş. Kürenin içinde, buradaki paraboloidin üstünde. Bunu bir kaba taslak, kaba taslak çizerek başlayalım. X, Y, Z. Öncelikle Z'deki değişimi çıkartacağız. Bu çizimi de farklı bir renkle yapalım. X kare artı y kare eşittir z paraboloidi. Bildiğimiz parabol gibi düşünmemiz lazım. Şöyle giden bir şey. Z dediği için z'nin sıfır olduğu yerde sıfır, z'nin bir olduğu yerde x kare artı bir çembersel çembersel büyüyerek gidiyor. Onu şöyle bir yerde durduralım. Bu üstten küreyle kapatılıyor. Yukarıda da yarıçapı iki olan bir küremiz söz konusu. Bu z eşittir x kare artı y kare. Bu x kare artı y kare artı z kare eşittir iki küresi. Yani z'nin değişimi, yine farklı bir renge geçelim. Z'nin değişimi burada paraboloidden küre yüzeyine gerçekleşiyor. Z'nin değişimi altta x kare artı y kareden başlıyor. Üstte ise burada z'yi yalnız bırakacağız. Şu x kare artı y kareyi diğer tarafa atarsak z eşittir karekök içinde iki eksi x kare eksi y kare.
iki eksi x kare eksi y kare. Z'nin sınırını bitirdik. Şu bitti. Yanlış yeri gösterdim. Şu bitti. Şimdi buradaki hacimsel bölgenin x y üzerine iz düşümünü alacağız. Bu hacimsel bölgenin x y üzerine iz düşümü mecburen şu ikisinin kesiştiği şu bölge en büyük bölgedir ki bunun iz düşüm, iz düşümü olur. Söyleyemedim. O da bir çemberdir. Z yerine götürüp şunu koyacak olursak x kare artı y kare, x kare artı y kare artı x kare artı y karenin karesi eşittir iki. X kare artı y karenin açık bir biçimde bire eşit olması gerektiği gözüküyor. Göremezseniz burada değişken değiştirme yapın. Şuna a deyin. A artı a kare eşittir iki. Bunu çözdüğünüzde a için iki alternatif gelir ama a'nın negatif olması mümkün değildir. Çünkü x kare artı y kare pozitiftir. X kare artı y kare eşittir bir çemberiymiş. Bunun x y üzerine iz düşümünden de x ve y sınırları gelecek. Alalım şunun x y üzerine iz düşümünü. X, Y. Önce z'nin sınırlarını belirledik. Şimdi x y üzerine iz düşümle x ve y sınırlarını belirleyeceğiz. Çemberin merkezi orijin, yarıçapı bir. Sayı sınırı x'te olsun. X bu bizim buradaki iz düşümün oluşturduğu alan şurası. Bunu x y üzerine indirdik. X eksi birden bire değişiyor. Sayı sınırını x'e verdim. O zaman fonksiyon sınırı y'ye geçmesi lazım. Normalde burada kutupsal koordinatlara dönüştürerek çözmek en kolayıdır ama soru size açıkça ben kartezyen koordinatlarda istiyorum diyor. Soruyla inatlaşarak bir yere ulaşamayız. Yanlış yapmış oluruz. Bu x kare artı y karedir. Bunun alt tarafındaki şurada y'yi yalnız bırakırsak karekök içinde ama başında eksi olarak bir eksi x kare. Şu üst taraftaki bölümü ise y eşittir bir eksi x karedir. Yani şu alt sınırımız alt, aşağıdan şuradan şuraya gidiyoruz. Y'nin değişimi. bir eksi x kareden bir eksi x kareye. Şimdi üç katlı integrali oluşturabiliriz.
Onu da tam olarak şu bölgeye yapayım. Neyse, şunu görmesek de olur. Ortasında fx, y, z var üç katlı integralde. Öncelikle en dıştan başlayalım. En dışta sayı sınırı olacak. Şu. Eksi birden bire. Sonra y'nin sınırı olacak. Eksi bir eksi x kareden bir eksi x kareye. Sonra z'nin sınırı olacak. X kare artı y kareden üste iki eksi x kare eksi y kareye. İçerisinde hiçbir şey yoktu zaten fonksiyonun, fx, y, z vardı. Şimdi burada dz çünkü z'nin sınırı, dy y'nin sınırı, dx x'in sınırı. Ve sorumuzun cevabı budur. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.